Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde salı akşamları Kanal D'de yayınlanan Hekimoğlu dizisi var. Birçok Twitter kullanıcısı dizide beğendiği kareleri paylaşmış, bazıları ise yorumunu getirmiş ve bunları sizlere sunmaya çalışıyorum. Bugün Timuçin Esen'in bir kez daha hayran olacağından emin bir şekilde akşamı iple çekiyorum. İpek'ten asla korkmayan bir Memoli bırakıyorum şuraya diye de bir paylaşım var. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.